Aksaray diye bir şey. Bugün story attığım Charles Bukowski'nin Postane romanı. Ama geçen iki gün önce bir story atmıştım şey. Şöyle bir çizgi roman atmıştım. Bu da hani Postane e, romanının nasıl ortaya çıktığına dair böyle otobiyografik bir çizgi roman. Yani önce bunu okuyup sonrasında Postane e, romanını okuyunca da böyle daha karakterle bağdaştırıyorsunuz kendinizi diye öyle bir öneri. Hiçbir şey bilmiyorum. Aks- Aksaray hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ve Aksaray diye bir şehrin olduğuna da hala inanmıyorum. <laughs> Ya kimse Aksaraylı değil mesela. Sanki orası atıyorum ne bileyim onun yakınında ne var? Kırşehir var. Kırşehir'de hamile kalıp Aksaray'da bir durup doğurup sonra başka <laughs> şehir. Çünkü öyle bir yer. Benim mesela orada doğurmuşlar. İki yaşında İstanbul'a gelmişim yani. Orası bir doğurma noktası. <laughs> Erkekler duygusuz varlıklar değil. Ay Buse Aydın gibi olacağım. <laughs> Duygusuz varlıklar değil. Sadece duygularını çok böyle serpiştirerek kullanıyorlar. Yani her yere ne kadar duygu vereceklerini çok iyi biliyorlar. Bunlar benim fikirlerim tamamen. Ya çok da konuşmak istemiyorum bu varlıklar hakkında ama <laughs> nefretim şaka mı? Teşekkür ederim. Tabii ki her zaman böyle değilim. İnsanım lan. Bu aralar iyi fark ettiyseniz bir aktifim de yani. Geçer iki. Erkekler duygusuz varlıklar değil. Ay Buse Aydın gibi olacağım.